Ve iz necceynakum, hani bir zaman sizi kurtarmıştık. Min ali firavune, Firavun ehlinden. Yesumunekum su'el azab. Onlar sizi azabın en kötüsüne uğratıyorlardı. Yuzebbihune ebnâekum, oğullarınızı boğazlıyor. Ve yestahyûne nisâkum, kızlarınızı sağ bırakıyorlardı. Ve fî zâlikum, işte bunda vardır. Belâ'un min rabbikum, sizin için azim. Bunda Rabbinizden size büyük bir imtihan vardı. Ve iz farakna bikumul bahra, biz sizin için denizi ikiye ayırmıştık veya yarmıştık. Feenceynâkum, sizi kurtarmıştık. Ve agragna, ve boğmuştuk. Âle firavune, Firavun ailesini. Ve entum tenzurun, halbuki siz onlar boğulurken izliyordunuz. Ve iz vaadna, ve yine biz vaatleşmiştik. Musa aleyhisselam ile erba'ine leyleten, 40 gece. Thumma ittehaztum, ve siz ondan sonra edindiniz. İcle, buzağıyı, yani bir ineği, min ba'di ve entum zalimun. Musa aleyhisselam 40 gece gittikten sonra siz bir ineği tanrı edindiniz. Ve entum zalimun, halbuki siz zalimlersiniz. Thumma afavna, sonra buna rağmen biz sizi affettik. Ankum, sizden, min ba'di zâlike leallekum teşkurun. Bundan sonra yine sizi affettik ki ta ki siz şükredesiniz diye. Ve iz ateyna Musa, ve biz yine Musa'ya vermiştik. Neyi? El kitabe, kitabı, vel furkane, Furkanı, kitabı vermiştik. Yani Tevrat'ı. Leallekum tehtedun, ta ki siz doğru yolu bulasınız diye. Ve iz gâle Musa, Musa size demişti, li kavmihi, yani sizin kavminize, ya kavmi, ey kavmim, innekum zalemtum, siz nefislerinize zulmettiniz, enfusekum bittihâzikumul icle, ey kavmim, siz bir ineği ilah edinmekle nefislerinize zulmettiniz. Fatubu, haydi şimdi tövbe edin, ila barikum, sizi asıl yaratanınıza, faktulu, ve öldürün, enfusekum, nefislerinizdeki bu inek sevgisini, buzağı sevgisini öldürün.
Zalikum, işte bu, hayrun, sizin için daha hayırlıdır. Leküm inde barikum, Allah katında bu sizin için daha hayırlıdır. Fatâbe aleykum, ve bunun üzerine Allah sizin tövbelerinizi kabul etmişti. İnnehu huvet-tevvâbur rahim. Çünkü o çokça merhamet eden ve tövbeleri çokça kabul edendir. Ve iz kultum, ve yine siz demiştiniz ki, ya Musa, ey Musa, len nu'mine leke hatta narallaha cehra. Biz Allah'ı apaçık görünceye kadar sana inanmak istemiyoruz. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّائِقَةُ. Tam o anda sizi bir yıldırım çarpmıştı. وَاَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, ve siz öylece baka kaldınız. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ. Sonra sizi ölümünüzden sonra dirilttik. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ta ki bir şeylerin farkına varıp anlayıp şükredesiniz diye. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, ve sizin için gölgeleyici bir bulut verdik. وَاَنْزَلْنَا, ve sizin için indirdik. عَلَيْكُمْ, üzerinize el menne vesselve, kudret helvasını ve bıldırcın etini verdik. Kulu, şimdi bunlardan yiyin. Min tayyibati, bu temiz olan şeylerden yiyin. Ma razaknâküm, biz size bunları rızık olarak verdik. Ve mâ zalemûnâ, ve onlar bize yine de zulmetmediler. Velakin, yalnız, kânû enfusehum yazlimun, ancak kendilerine, nefislerine zulmediyorlardı.